Karabük Üniversitesi Tasarım ve Konstrüksiyon Öğretmenliği Sedat Koyun, Semra Erdem ve Proje Danışmanı Profesör Doktor Kerim Çetinkaya tarafından bitirme tezi olarak 5 eksen köprü tipi endüstriyel CNC tezgahı tasarımı ve prototipi hazırlanmıştır. Bu çalışmada ilk olarak sistemin tasarım ve modellenmesi gerçekleştirilmiştir. Sistemin modellenmesi ise SolidWorks ortamında yapılmıştır. Tezgah 3000 mm uzunluk, 2000 mm genişlik ve 1500 mm yüksekliğe sahiptir. 3000 mm uzunluğunda, 1450 mm genişliğinde ve 1000 mm yüksekliğinde işleme yapabilmektedir. Sistemin imalat aşamasında alt şase malzemesi olarak 40 x 40 x 2 mm ölçülerinde kare ve sistemde köprü için 2 mm kalınlıktaki delikli profiller kullanılmıştır. Alt şasedeki kare profiller kaynakla, köprüdeki delikli profiller ise cıvata ve somunlarla birleştirilmiştir. Alt şase köprüyü üzerinde lineer olarak hareket ettirebilmesi için kızaklar ve krameyer dişler cıvata ve somunlarla montajlanmıştır. Köprünün kızakların üzerinde lineer olarak hareket edebilmesi için köprü ve kızakların arasına arabalar montaj edilmiştir. Y eksenindeki hareketi sağlamak için X ekseninde olduğu gibi profiller, kızaklar ve arabalar montajlanmıştır. Y ekseni üzerinde Z, A ve B eksenlerini taşıması için 1500 x 300 x 10 mm boyutlarında alüminyum levha montajlanmıştır. Y eksenine sabitlenen alüminyum levha üzerine 24 x 1500 mm boyunda vidalı mil ve somun rulmanlarla yataklanmıştır. Yataklanan sisteminin üzerine Z ekseni için kafes tasarlanmış ve Y eksenine montajlanmıştır. Z ekseni 24 x 420 mm çapında bir mil yataklanmıştır. A ekseni için 350 x 150 x 3 mm boyutlarında levha bükülmüştür ve 24 x 1500 mm boyutlarındaki mile kaynatılarak yataklanmıştır. A eksenindeki büküm parçaya 24 x 150 mm boyunda bir mil kaynatılarak spindle sabitlenmiştir. X eksenine paralel olarak bağlanmış 2 adet 8,5 Nm torkunda adım motoru, Y, Z, A ve B eksenlerinde ise birer adet 4,5 Nm torkunda adım motoru kullanılmıştır. 5 eksen hareket yörüngesinde bulunan 6 adet step motor, 1 adet 5 eksen interface kontrol kartı ve 6 adet step motor sürücü kontrol kartı ile kontrol edilmiştir. Interface kontrol kartları için 12 volt güç kaynağı, kontrol kartları için 2 adet 1 kW gücünde 48 volt ve 4 çıkışlı trafo kullanılmıştır. Sistem Mesh 3 arayüz program kullanılarak manuel kontrol edilmiştir. Hareketler krameyer ve pinyon dişlere motorlarla aktarılmıştır. Bu çalışma eğitim amaçlı gerçekleştirilmiş olup CNC sisteminin uygulanış biçimi, tezgahlarının çalışma prensibi ele alınmıştır ve çeşitli uygulamalarıyla desteklenmiştir.